Selam gençler, ben Okan. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün uzun süredir yapmadığımız tepki videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz ve buna ilk olarak benim çok sevdiğim bir spor ve her zaman yapmak istediğim ama bir türlü yapamadığım bir spor olan parkur, free run. Türkiye'mizde bunu yapan arkadaşlar e, sizlerden bana tavsiye olarak söylediğiniz isim Can Doğukan Bul. Bu adamın videolarını izledim ve gerçekten bu işi Avrupa standartlarında yapıyor arkadaşlar. Siz diyeceksiniz ki bunun için bir standart mı var? Avrupa'daki videoları izleyin. Bir de gelin Can kardeşimizi izleyin ve aradaki farkı görün. Bu arada yeni imajım nasıl olmuş arkadaşlar? Böyle bir sakal bıraktım. Şimdi kromro diyeceksiniz ama çok eski bir modadır. Böyle yarın keseceğim zaten, işe başlayacağım için. Neyse, lafı çok uzatmayacağız. Arkadaşlar Can Doğukan Bul. YouTube'da bunu, bu çocuğu yazın ve bunun videolarına bakın. Gerçekten bu sporu yapmıyorsanız bile yapasınız gelecek arkadaşlar. Şimdi isterseniz Can kardeşimizin free run yani parkur videolarına bir göz atalım. Ben öncelikle şu ana sayfaya koyduğu videoya bakmak istiyorum ve gerçekten ne kadar başarılı olduğunu şimdi siz de göreceksiniz. Ben bu videoyu ilk izlediğimde e, yabancılar izliyorum sandım arkadaşlar. Gerçekten şu duvarlardaki Türk yazıları gördükten sonra Türkiye olduğuna ikna oldum. Gerçekten Avrupa standartlarını yapmıyorum arkadaşlar. Bir baksanıza. Yani spor salonunda alışıyorlar, alıştırmalar yapıyorlar ama e, genelde sokaklarda, parklardalar arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir spor. Kardeşimizin enerjisi hiç düşmüyor maşallah. Abi şu hareketlere baksana ya. Yani bunu Türkiye'de yapan gerçekten az insan var. Gerçekten az insan var. Hep yapmak istemiştim bu sporu ama işte fiziksel özellikler bunlara çok fazla elverişli değil. <laughs> Artık açtı. Burada kendini açtı artık. Bak bak. Takip kamerasıyla yapıyor. Kardeşimin gölgesi çıkmış orada be. <laughs> Ama hareketler gerçekten efsane değil mi arkadaşlar? Baksanıza. Bu arada böyle sizlerden bana tavsiye olarak gelecek olan videolar olursa abi şu kanalı incele, bu kanalı incele veya işte şu kişiyi incele, mutlaka değerlendiririm arkadaşlar. Ve Can kardeşimizin de e, bu yeteneğini gördükten sonra kanalımda ona da yer vermek istedim ve gerçekten mükemmel. Baksanıza abi, hareketler gerçekten efsane. Ön takla, arka takla, o anda ne denk gelirse onu yapıyor. Doğaçlama ne denk gelirse. İnşallah çok daha fazla gelişir ve inşallah çok daha güzel videolarla karşımızda olur. Evet, bir slow motion'la birlikteyiz. Birebir e, özel parkur dersi veriyor. Mesela burası galiba özel parkur alanı. Bu alanda arkadaşlar eğitimlerini falan yapıyor Can.
Bu arada Can kardeşimiz birebir eğitim veriyor. Ondan eğitim almak isteyen olursa mutlaka kanalını incelesin ve ona ulaşsın arkadaşlar. Mesela bu videodaki hareket arkadaşlar, ben bunu yapıyorum. Kendi kendime öğrenmiştim. Tabii şu an birazcık kilo aldım. Kilo almadığım zamanlarda eskiden bu hareketi kendim öğrenmiştim. Gerçekten çok güzel bir hareket arkadaşlar. Bak baştan açıyorum. Baştan bakın. Böyle yükseklerden atlamıyorsanız bu şekilde iniş gerçekten çok pratik olabiliyor. Ve e, Can da burada bu hareketin nasıl yapılacağını detaylı bir şekilde anlatıyor. Şöyle tekrar izleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam su gibi yapıyor. Adam su gibi yapıyor. Resmen insanın tekrar parkura başlayası geliyor arkadaşlar. Sanki yıllarca yapmış gibi. Evet, slow motion'da izliyoruz şimdi. Ne kadar rahat değil mi? İşte yıllarca çalışmanın ve pratiğin sonucu olarak. Bu videoda da arkadaşlar ninja kalkışını gösteriyor. Yani hani e, dövüş filmlerinde düştükleri zaman bu şekilde kalkıyorlar ya. Onun tüm detaylarını gösteriyor. Benim de her zaman yapmak isteyip ama yapamadığım bir hareketti arkadaşlar. Bir bakalım Can nasıl yapıyor bu hareketi. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem estetik vücuduyla efsane bir trick mi diyorlar ona? Trick hareketle kalktı. Benim bu göbekle kalkmam imkansız. Göbek göbek diyorum da o kadar göbek değil arkadaşlar. Az göbek var ya, çok değil. Ama olsun. Yine de dinamiklik gerektiriyor. Full pratiklik gerektiriyor. Son kez izliyoruz hareketi. Hop. Adam mükemmel. Adam muhteşem keke. Bak bir daha düz yatarken yapacak. He, elleri böyle koyuyor. Tamam, bunu deneyeceğim. Bunu deneyeceğim. Dizleri mideye kadar çekip basıyor. Adam muhteşem keke. Bir daha izliyoruz. Son kez. Yap. Abi ben yapıyormuşum gibi heyecanlandım ya. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi Can kardeşimiz parkur, freerun konusunda gerçekten çok iyi. E, bu arada bu elime yapıştı. Bırakamıyorum arkadaşlar. Kanalına girin, videolarını izleyin. E, ve bu sporun Türkiye'de gelişmesini ben gerçekten çok istiyorum arkadaşlar. Gençlerimizin işte e, böyle güzel sporlarla ilgilenmesini, abuk sabuk şeylerle ilgilenmesini istemiyorum ve bunların yayılmasını istiyorum. O yüzden Can arkadaşımızla iletişime de geçebilirsiniz ondan ders almak istiyorsanız. Bu video bu kadar olsun. Parkur spor gerçekten güzel, insanın yapası geliyor. Başka videoda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.